Ay çok heyecanlıyım. Bugün okulumun geleneksel balosu var ve ona birlikte hazırlanıyoruz. Bu bir dönem balosu. Bu arada konsept bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz seksen arası dönem kıyafetleri. Ve benim tarih bilgim berbattır. <laughs> Ve ne giyeceğimi başta hiç bilemedim. Sonrasında bin dokuz yüz yirmilerde Gatsby temasının olduğunu öğrendim. O yüzden bugün tam bir Gatsby kadını olacağız. Bir sürü bir sürü inci takıştıracağız. Balo demek ışıltı demek, parlamak demek. Nasıl parlak bir far alıyoruz. Göz pınarlarıma doğru sürüyorum. Kirpik diplerime kahverengi far uyguluyorum. Şöyle siyah bir kalem çekiyorum ve dağıtıyoruz. En önemli aşama maskara. Muhteşem. Dudağa favori tintimi uyguluyorum. E tabii ki biz ışıltı kadınıyız. Ve inciler. Böyle üç tane koyuyorum. Ve saçlar. Hızlı hızlı kalın maşalar yapacağız. Dalgaları dağıtalım. İnci küpeler takacağız. Önleri bir yapıştıralım. Toka takacağız. Ben inci kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin. Beni ilgilendirmez. Ve sıra elbisede. Şöyle saten bir elbise giyeceğiz. E çorap kadını olarak tabii ki. Ve tabii ki eldivenler. Hazır. Şöyle bir ayakkabı giyeceğiz. Şu şekilde. Çantamızı da alalım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Öptüm.